Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma bir videoma hoş geldiniz. Yepyeni çok güzel bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, sosyal medyada dizide sevgili olan çiftleri ankete koymuşlar ve orada bir anket başlatmışlar. Hande Erçel ve Kerem Bursin yılın en sevilen, en iyi çifti seçilmiş. Ve hemen bu haberi sizlerle paylaşmak istedik. Sosyal medyada birincilik kazanmışlar ve bu herkes gibi en çok da Hande Erçel ve Kerem Bursin'in fanlarını mutlu etti. Bildiğiniz üzere Hande Erçel ve Kerem Bursin bu yakınlarda sevgili olmuşlardı ve birlikte Maldiv'e tatile gitmişlerdi. Çok güzel samimi görüntüleri izleyicilere sunulmuştu. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.